Günlük öfkeler veya yerli yersiz sevinçlerin arasında kaçırdığımız bazı gerçekler var. Şimdi elli baz puan olabilir artış diye konuşmaya başladılar. Bu tabii piyasalarda ciddi bir gerginlik yaratıyor. Bazı ülkelerde düşük büyümeyle yüksek enflasyon yaşayacak. Bu kaçınılmaz. Üçüncü bir senaryo yok. Merhabalar değerli dostlar. Uzun bir süredir böyle birebir video çekmiyorum. Ee, daha çok çıktığım kanallardaki videoları paylaşıyorum. Biliyorum benden birebir bazı bilgiler istiyorsunuz. Ayrıca Maliye ve Hazine Bakanı'nın toplantısına katıldın hocam ama bir şey yazmadın, niye yazmadın? Bunun da cevabını bekliyorsunuz. Şimdi ben tek tek buna cevap vereceğim. Sadece günlük öfkeler veya işte yerli yersiz sevinçlerin arasında kaçırdığımız bazı gerçekler var. Onları sizinle bir paylaşmak istiyorum. Şimdi bunlardan en önemlisi bu Fed kararı gelecek ve Fed kararı daha gelmeden ben size e, yorumunu yapayım. Çünkü karar açıklandıktan sonra yorum yapmak kolay. Bir kere hatırlarsanız enflasyonun kalıcı olmadığına dair çok erken yorumlarda bulunmuştu Fed Başkanı ve eski Fed Başkanı bugün Hazine Bakanı e, Sayın Yellen e, ve Sayın Powell. E, ikisi de peş peşe çok erken açıklamalarda bulundular. Ancak sonra sözlerini geri almak zorunda kaldılar. E, dolayısıyla e, bu akşam açıklanacak olan hani Fed kararı da bizi şaşırtmayacak. E, çünkü bugün e, bir faiz artışı olmaz ama Mart ayında yirmi beş baz puan olabilir diye konuşanlar şimdi elli baz puan olabilir artış diye konuşmaya başladılar. Bu tabii piyasalarda ciddi bir gerginlik yaratıyor. Şimdi demek önümüzde bizim iki tane senaryo var. Bu senaryoyu ben çok seslendiriyorum. Bunlardan bir tanesi ılımlı büyüme, yüksek enflasyon. Diğeri de düşük büyüme ve yüksek enflasyon. Aslında küresel anlamda konuşmuyorum bunu. Yani bazı ülkeler ılımlı büyüme ama yüksek enflasyon yaşayacak. Bazı ülkelerde düşük büyümeyle yüksek enflasyon yaşayacak. Bu kaçınılmaz. Üçüncü bir senaryo yok. Şimdi dolayısıyla e, geriye dönüp bakıldığında tedarik zincirindeki kopmalara bu gelişmeleri bağlamak fazla kolaycılık olur. E, çünkü merkez bankalarının hesapsızca saldığı paralar vardı, bizimki de dahil. E, ve e, negatif reel faiz, hatta e, nominal olarak e, reel, e, negatif faiz e, denemelerinin sonucunda yatırımcılar e, faizden medet ummayınca emtia piyasalarına yoğun bir şekilde girmeye başladılar. Hal böyle olunca E, reel sektörde maliyetler arttı. E, spekülatif hareketler de buna eklendi ve fiyatların yükselmesi kaçınılmaz oldu. Yani üretici fiyatları endeksine bakarsanız hani dünyanın her yerinde çok anormal seviyelerde, bizde çok çok anormal seviyelerde. Şimdi e, düşük büyüme korkusu vardı merkez bankalarında ve e, bu sebeple faizleri yükseltemiyorlar. E, parasal daralma konusunda da sürekli tereddüt geçiriyorlar. Hatta Avrupa Merkez Bankası Başkanı geçenlerde dedi ki biz Fed'i takip etmek zorunda değiliz dedi. Yani enteresan. E, parasal genişlemenin devamı da büyümeyi garanti altına almıyor. E, bin dokuz yüz ellilerden itibaren Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaşanan resesyonlar ve merkez bankalarının para salmaları arasındaki bağlantıyı incelerseniz, ki ben bunu iki bin on dokuz yılında çok anlattım. O yüzden anlatmaktan sıkıldığım için size sadece özet geçeceğim. E, parasal genişlemeyle büyümeyi sağlamak, garanti altına almak eskisi gibi kolay değil, hatta garanti değil. Şimdi böyle olunca e, gelecek kaygısı taşıyan insanlar elbette ki fazla parayı bulunca üstüne yatıyorlar. Yani talepte kırılganlık var çünkü küresel talepte de var, yerel talepte de var. E, ve e, fiyat yükselişlerindeki bu hareketler, yani maliyet yükselişlerindeki bu hareketler dolayısıyla hemen tüfe oranlarına yansımıyor. Yani ama üreticiler tabii çaresiz, mecburen her e, ay sırtlarına yüklenen, yüklenen yeni ağırlıkları e, nihai fiyatlara yansıtmak için büyük çaba gösteriyorlar. E, bu da durdurulamaz bir şekilde gidiyor. Yani talep olsa da olmasa da mecburen malın fiyatına bir yansıma oluyor. Şimdi diğer bir taraftan e, bu organize sanayi bölgelerindeki e, doğal gaz sıkıntısına geçeyim. Güncelden de bahsedeyim size. Şimdi ben hep ne diyorum? Bazen malı tedarik etmek malın fiyatından daha önemli. Şimdi malı tedarik etmek e, eğer önemli ise ve fiyata bakmıyorsanız o zaman tedarik güvenliğini sağlamak zorundasınız. E, anlaşılıyor ki Türkiye'nin doğalgaz tedarik güvenliği tam olarak sağlanmamış. Bunun bir sebebi İran ve Rusya gibi aslında çok tartışmalı, rejimleri de tartışmalı iki tane ülkeden doğalgaz tedarik ediyor olmamız. Şimdi doğalgaz, haberiniz olsun, iki binli yılların başında elektrik üretiminin yüzde kırk iki nokta dördünü sağlıyordu. Bu yüksek bir orandı. Sonra yavaş yavaş alternatifler geliştirdik. Bu oran yüzde otuz üçlere kadar düşmüştü. Fakat son iki üç yılda pandemiyle beraber özellikle doğalgazdan elektrik üretiminin tekrar arttığını görüyoruz. Yani bize doğalgaz satanlar e, anlıyor ki e, Türkiye'nin doğalgaza ihtiyacı var ve tam Ukrayna meselesinin ortasında e, ve kış şartlarının en sert geçtiği anlarda doğalgazla ilgili sıkıntı oluştu. E, ihracat rekorları kıracaktık. Bakın şimdi düştüğümüz durum ne? Yani e, Buradan hareketle yani iki bin yirmi yılının ortasından başlayan emtia fiyatlarındaki hareketliliğin ve dalgalanmanın ben devam edeceğini söylüyorum. iki bin yirmi birin sonuna doğru biraz hareketlenme sakinleşmişti. Fakat bakıyoruz ki bu gerilim özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Batı ülkelerinin Ukrayna ve etrafında yaptığı yığınak bir sıcak çatışmaya dönerse sanıyorum emtia fiyatlarında çok ciddi artışlar yaşanacak. Şimdi yıllık e, karşılaştırmalara bakıyorum. Enerji fiyatlarının yarattığı maliyete vesaire. Şimdi daha uzun süre e, sektörler tarafından bu maliyetler sırtlanacak e, ve karşılanacak. Maalesef yapacak hiçbir şey yok. Özellikle Türkiye'de bu etkilerin e, fiyatları önümüzdeki aylarda daha belirgin şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Her Euro bölgesinde her ne kadar enerji fiyatlarındaki sert hareketlenme dinmiş gibi gözükse de e, üretici fiyatları üzerindeki etkisini hepimiz gördük değil mi? Çift taneli üretici fiyatları yaşıyor Avrupa Birliği. İlginç yani, bu uzun bir zamandır değil yani, herhalde ben hatırladığım bir zamanda olmamıştı bu kadar yüksek bir üretici fiyatları endeksi. Şimdi iki bin yirmi ikinin son çeyreğine kadar, yani bu yılın son çeyreğine kadar bu geçiş etkilerinin e, azalmasını e, bekleyeceğiz ondan sonra. E, tabii yeşil mutabakat ve sıfır karbon hedefi de var. Yani bunlar da ek maliyetler olacak. E, Türkiye e, ihracatının yarısından biraz fazlasını Avrupa Birliği'ne yapıyor ya da Avrupa ülkelerine yapıyor. E, dolayısıyla e, büyüme hızları artın, artarken enerji talebi yükselecek. Enerji pahalanacak ama bu arada yani ne yapacağız? Yeşil mutabakat yapacağız. Sıfır karbon hedefi yapacağız. Ee, yani iki bin yirmi iki büyüme hedefleri bozulurken bir yandan da enerji maliyetleri yükseliyor. Diğer taraftan yeşil mutabakat gibi ondan sonra önemli e, maliyetler geliyor. Şimdi tam bunların ortasında bu videonun başında belirttiğim gibi bir de Fed'in faiz adımları var. Eyvah eyvah. Yani e, ülkeler e, döviz getirmeye çalışıyor, bizim gibi ülkeler. Ama Fed faizleri arttırmaya başladığı andan itibaren ne olacak? Ondan sonra e, ülkedeki kaynaklar dışarı gidecek. Niye? Çünkü Türkiye'nin ve diğer ülkelerin efendim bono ve tahvillerini alacağına e, gider yabancılar Amerika Birleşik Devletleri'nin yüksek faizi bono ve tahvillerini alır. Çünkü borç tavanı meselesi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin yine trilyonlarca dolar borçlanması gerekecek. Bu faizlerle yapamaz. Yani yüzde üç ya da dört Amerikan tahvillerinde faiz olabilir. Ehven yani gider alır insanlar. Niye almasınlar? Dolayısıyla e, Burada bir sıkıntı var. Yani bakın yoğurdum. Yani şu ana kadar bahsettiğim şey bu doğalgaz meselesi hariç dışarıdan bize gelen etkiler. Şimdi Maliye ve Hazine Bakanımız bizi çağırdı. Davete icabet etmek e, geleneğimiz. E, ve biz de gittik. Sayın Bakan takriben bir iki üç saatlik bir sunum yaptı. E, o sunumda birkaç tane şey söyledi. Bunlardan bir tanesi işler çok iyi gidiyor. Çok iyi, çok düzeldik. Efendim işte ihracat rekor kırıyor. Ondan sonra iş kurma sayıları artıyor. Ondan sonra e, her şey muazzam, müthiş falan gibi açıklamalar yapıldı. E, not aldım ben bunları. Bir de e, bir cümle kullandı. E, e, ırz, mal ve can güvenliği Türkiye'de sağlandı dedi. Ondan not aldık. Ondan sonra ben herhalde o sırada bir dışarı çıktım. Çünkü çok soğuktu içerisi. Paltomu aldım. E, içeri geldiğimde bir baktım biraz insanlar huzursuz. Sanıyorum politika faizini anlamlı olmaktan çıkardık e, demiş Sayın Bakan. Bundan not aldım. E, sonunda ne söyledin derseniz bayağı bir şey almıştım. Yani madem işler iyi gidiyor, o zaman biz bu hikayeyi niye anlatamıyoruz diye Sayın Bakan'a soracaktım. E, veyahut da madem hikaye kötü niye ısrar ediyoruz? Yani iki tane şey var ortada. Çünkü işte döviz tevdiat hesaplarından çözülme öyle çok aman aman bir şey değil. Ama Sayın Bakan o çözülme miktarının çok önemli olduğunu düşünüyor. Şimdi bir tartışma değerli dostlar, ikna etmek ya da ikna olmak için yapılır. Yani ne ikna oluyorsanız ne de ikna edeceğinize dair bir e, belirgin bir şeyiniz yoksa hissiyatınız, e, tartışma yapmak manalı olmaz. Sonuçta Maliye ve Hazine Bakanlığı e, Türkiye ekonomisinin doğru yolda gittiğini düşünüyor. E, ve politika faizini anlamsızlaştırmanın doğru bir iş e, olduğunu düşünüyor. E, birkaç tane soru e, geldi. Ben o sorulardan sonra çıkmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü bir yerde konferans verecektim. E, o yüzden müsaade isteyip kalktık ama e, sorulan sorular gayet mantıklıydı. Bazı öneriler yapıldı. Mesela İslam Memiş'in e, saygıdeğer e, üstadın güzel önerileri vardı. Bir iki kişinin daha çok pratik önerileri oldu. Onları da not aldım. Ama baktığımızda bizim yani güven kırıcı, güveni e, erozyona uğratacak söylemleri istemediğimizi, bunun çok faydalı olmadığını defalarca tekrar etmemize rağmen e, sanıyorum hani istenen bu olmasa da hani e, çok büyük bir sevinçle ve övünçle söylenen sözlerin piyasada çok doğru bir e, etki yaratmadığı anlaşılıyor. Yani politika faizlerini Yükseltmeyeceğiz, beklemeyin böyle bir şey demek veya yani şöyle bir şey o. Yani ne olursa olsun yükseltmeyeceğiz dediğiniz zaman o ters anlaşılıyor. Yani eğer işler ters giderse, mecburen faizler yükseltilmeye çalışırsa biz bunun önüne geçeceğiz anlamına gelir. Bence bu tip keskin söylemlerden uzak durmak lazım. Ara sıra bana eleştiride bulunan oluyor ya hoca işte sert konuşman lazım. Arkadaş sana ne ya, ben yumuşak konuşurum, sert konuşurum. Önemli olan karar alıcıları ikna edecek, onlara sözünüzle güven sağlayacak bir ifade biçimine kavuşmak. Ha, sert söylesek dinliyorlar mı? Hayır. E, yumuşak söyleyelim bari. Orada iş yapanlara tamam yoruluyorsunuz, size saygı gösteriyorsunuz ama bir de bunu yapsanız iyi olur tarzında söylemeyi denemekte ne beis var onu anlayamadım. Yani e, sanıyorum e, tartışma üslubunu biz kaçırıyoruz. Yani bağıra çağıra konuşmak veya sert konuşmak vesaire, e, bunlar eğer e, nasıl diyeyim nokta atışı hedefi bulan işler olsaydı o zamana kadar e, o zaman herkes elinde megafonla birbirine bağırırdı, işler de çözülürdü ama işler öyle olmuyor. Yani e, vergi rejiminde bir hata olduğunu benden daha önce e, ben daha konuşmadan çok kıymetli bir hanımefendi ekonomist söyledi. Sayın Bakan not aldı. Dış ticaret rejiminde yanlışlık olduğunu mütakip seferler birkaç kişi söyledi. Sayın Bakan onu da not aldı. Şimdi bakacağız. Yani dolayısıyla burada ekonomiyi kimin daha iyi bildiğini ispat için toplanmamıştık zaten. Ee, Sayın Bakan kendi e, penceresinden e, ekonomi ile alakalı yönetimin vizyonunu bize anlattı. E, tabii itirazlar oldu. Yani politika faizini anlamlı hal, halden çıkardık sözüne itiraz eden üstadlarımız da oldu orada. Haklılar. Yani bir cümleyi böyle kurmamalıyız. Çünkü e, politika faizi anlamsız olunca başka şeyler devreye girer, boşluklar oluşur. Allah korusun e, Türkiye ekonomisinin başı iyice belaya girer. E, önümüzde maalesef bir Ukrayna meselesi var. E, çok da sert gidiyor iş. E, Doğu Akdeniz meselesi hala durulmadı. E, bu arada e, ihracat yapan organize sanayi bölgelerine de enerji verilmemesi gibi bir durum ortaya çıktı. Umarım bunları atlatırız. O yüzden benden rica ediyorum böyle hani hani sert konuşsana falan filan diyen arkadaşlar. Şimdi ben size söyleyeyim. E, yüz on sekiz bin YouTube takipçisi, takriben iki yüz kırk bin üzerinde Twitter takipçisi, seksen bin üzerinde Instagram ve yirmi bin üzerinde LinkedIn takipçim var. Benim görevim bu takipçilere doğru bilgiyi aktarmak. Bu takipçilerin arasında eğer hükümet üyelerimiz var ve benim söylediklerimden herhangi bir e, maddeyi, evet bu galiba doğru, bunu bir uygulayalım diyorlarsa ne ala. Ama ben karar alıcı pozisyonda değilim. Ben gerçekleri söylemeye devam edeceğim. Üslubum konusunda da bana karışanlara e, sert cevap veriyorum bazen. Mesela dün de bir WhatsApp yazışması oldu bir grupta. Birisi bana bir şey öğretmeye kalktı. Ben de dedim ki arkadaş müsaade et istersen e, ben kendim ne yapacağımı bileyim. Yani sana sormaya gerek yok dedim. İşte hocam dedi ya fırça attın bize. Fırça atmadım. Şimdi herkes kendi çizgisinde olmalı yani. Yani herkes kendi çizgisini değerlendirmeli. Herkes kendi söylemlerini değerlendirmeli. Ondan sonra başkasına bir söz etmeli. Kusura bakmayın. Yani ben bu üslupta devam edeceğim. Çünkü sakin söylendiği zaman söylemleriniz daha rahat anlaşılıyor. Efendim hepinize saygılarımı sunuyorum. Biraz uzun oldu bu video. Ee, sevgiyle kalın. Ee, bu kara kış günlerinde de aman dikkatli araba kullanın ee, ve e, üşümeyin. En önemlisi o. Çünkü doğalgaz ve elektrik sıkıntısının ne olacağı konusunda henüz herhangi bir bilgimiz yok.